Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 Şubat Perşembe günü akşam 9 sularındayız. Altın kısa vadeli günlük analizine dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, dünkü söylediğimiz videoda bakın tam 427 TL'den döndük demiştik arkadaşlar. Burada da videonun sonunda koyduğumuz notlar burada.
27 410 kadar olduk. Yine
Evet, onları bir kısaca okursak ons altında düşüş trendi devam ediyor. 1841 dolar altında kaldıkça destekleri vermiştik, dirençleri vermiştik. Gram altında da düşüş trendi devam ediyor. 426,5 altında kaldıkça devam eder demiştik. Destek 420, 416, 412, direnç 425, 427, 430 demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi kısacık bir zamanınızı alacağım ama bu videoyu göstermek zorunda olduğumu artık hissediyorum. Dolayısıyla ben 3 ay öncesinden burada 410 TL'nin olabileceğini sizlere aktarmıştık. Gram altında büyük bir tehlike olduğunu anlatmıştık arkadaşlar. Bazıları yani yine arkadaşlar bizim dürüstlüğümüzden şüphe ederek yalan konuştuğumuzu, ne zaman söylediğimi anlatmamı istiyor. Buyursun, gösteriyorum ben ona ne zaman söylemişim. Bakın 9 Kasım 2020, bundan yaklaşık 3 ay önce bakın 530 TL düşüş grafiğine girmiştik sinyal tablomuza ve videonun sonunda da arkadaşlar nelere yazmıştık gösterelim.
evet arkadaşlar, burada kaydediyorum. Öncesinde de 510'da günlük bazda saatlik 30 altına hem haftalıkta hem aylıkta önemli.
Evet.
Aylık bazdaki değerleri yazmayacağım. Onları hafta sonları bakarız. Gram günlükte 530 altına gelinmesiyle düşüş teyitlendi. 5 saatlikte 533'ten teyitlendi.
Evet arkadaşlar, 9 Kasım 2020 tarihinde 530 TL'den, ne zaman 530 TL'den hatta 535 TL'den düşüş trendine girdi, yalan söylüyorsun, hakkımı helal etmiyorum diyen bazı arkadaşlar var. Ben onlara hakkımı helal etmiyorum. Şimdi aylık bazda da asıl gösterdiğimiz durumu gösterelim. 15 Kasım 2020 tarihi arkadaşlar. Altın aylık ve haftalık durum analizi, gram altında büyük risk demişiz ve dinleyelim arkadaşlar.
3 ayda kıramadık. Bu iyi bir şey ama kırmayacağımız manasına gelmiyor. Bu ay sonundaki kapanış dediğim gibi önemli. İki tane doji yaktık. Bu biraz kararsız yapıda olduğunu, piyasanın biraz beklemede olduğunu gösteriyor bize. 1860 altında kapatırsak sıkıntı başlar ve ilk hedef 1730'lar 40'lar doğru bir hareket olabilir.
Evet, bu ons tarafındaki durumda arkadaşlar, bir de gram altın tarafında konuştuklarımızı gösterelim size.
Eğer 470 gibi 475'ler büyük direnç şu anda geçerli. Eğer 470 altında kapatırsak hemen 440'lara doğru bir hareket olma olasılığı var. Onun altında da 405'ler çok kötü durum olursa, tabii bu nasıl olacak bu çok kötü durum? Dolarda biliyorsunuz büyük bir düşüş var. Faiz artırımı beklenenden fazla olursa gerçekten mali politikalarda sıkılaşmaya gidilir. Faiz artırımları gelmeye devam ederse 2018'de yaşadığımız bir dolar da gevşemeyi burada görürsek bu gram altına da yansıyabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla 400'lü rakamlar hayal değil. Peki 600
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 ay 3 ay öncesinden söylediğimiz notlar gerçekten bizim dürüstlüğümüze burada şüpheye yer yok. Biz ne diyorsak o arkadaşlar, eğer inanmayan varsa zaten bundan sonrasında tekrardan göstermeye gerek yok. Kanalımızda en eskiden bakın arkadaşlar, burada 9 ay öncesinden yaptığımız ilk videodan bugüne kadar bütün videolar sıralı olarak duruyor zamana göre, istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Evet, şimdi günlük bazdaki altın grafiğini açtığımızda şu an 408'lere kadar gelmiş durumdayız. Ve dün de arkadaşlar burada 412'lerin önemli olduğunu konuşmuştuk. O seviyede kırılmasıyla beraber düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Son gücüyle aşağı hareket devam ediyor. Evet, burada da baktığımızda yine 405'ler, hani o 3 ay öncesinde söylediğimiz 405'ler artık yavaş yavaş karşımıza doğru gelmeye başlamış gözüküyor. Ve burada da herhangi bir ben toparlanma sinyali görmesem de artık yavaş yavaş dip noktalara yaklaşıyoruz. Biz 443 TL'den en son verdiğimiz sinyal, onu da hatırlatalım. Gram sinyal tablosunu açtığımızda 443 TL'den sinyal tablomuza en son sinyal gelmişti. 443'ten nereye? 408'e geldik ve bakın 9 Kasım tarihinde de 530 düşüş sinyalini gerçekleştirmişti analiz sistemi. Sonrasında da nereye kadar düştük arkadaşlar? 448'lere. Burada da çok başarılı bir şekilde çalışmıştı. Bu bütün sinyaller karşınızda arkadaşlar burada. Yine yayınlar esnasında ben bunları oluşturuyorum. Bilmeyenler için bunları hatırlattıktan sonra tekrardan bizim gram analiz sayfasına dönelim ve durumu değerlendirmeye çalışalım. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi grafik biraz kaymış ama burada 404 TL'ler bizim için önemli gözüküyor. Buralardan bir tepki yükselişi olması sanki biraz olası gibi gözüküyor. Çünkü indikatörlere baktığımda artık bayağı bir dip noktalara geldik. Aşırı satış bölgesindeyiz ama düşüşün bittiği manasına gelmez bu arkadaşlar. Ve düşüş trendi devam ediyor. Burada da arkadaşlar 419 TL hatta arkadaşlar 419 TL'nin üzerinde bir kapanış yapmadığım sürece ben bir yükseliş trendinden bahsetmemizin mümkün olmadığını düşünüyorum.
Peki bir de şöyle bakmak istiyorum. Başka bir destek noktası çıkacak mı? Burada da 402 TL'ler çıktı. Yani burada 402-403 TL'ler bizim için önemli destekler. Buranın da artık gelirse eğer 1-2 gün içerisinde gelmesini beklerim. Yani cuma veya pazartesi günü arkadaşlar 400'lü, 402, 404'lü rakamlar gelmesi imkansız değil arkadaşlar. Evet, şimdi 5 saatlik duruma bakalım bir de. 5 saatlik durumda bir toparlanma var mı? 5 saatlik durumda da arkadaşlar benzer bir dip çalışması ben gözlemliyorum. Burada da yavaş yavaş yaklaşıyoruz ama burada toparlanmadan söz etmemiz çok mümkün değil. 412 TL'nin üzerine çıkarsak ancak o zaman toparlanmadan bahsedebiliriz. Sadece iyi bir görüntü arkadaşlar. Burada Bollinger bandı, yani 408'lerin olduğu noktadan bir miktar toparlanma ufak da olsa var ama bu yeterli mi? Değil arkadaşlar. Onu sizlere söyleyelim. Yarından sonra eğer 410'ların üzerine bir çıkma olursa en azından oradan sonra belki bir toparlama diyebiliriz ama şu an için günlük bazda da 5 saatlik bazda da düşüş trendi devam ediyor. Şimdi burada kısa bir özet yapalım. Sonrasında da ons altına geçeceğiz. Gram altında düşüş trendi 419 TL altında kaldıkça devam eder. 402 405 TL arasında bir yerden dönebiliriz. Şöyle soru işareti koyuyorum arkadaşlar. Destek 405 402 diyelim. Direnç ise 412 415 419 arkadaşlar. Evet, şimdi ons tarafına geçebiliriz. Kaydettikten sonra arkadaşlar burada bizim ons grafiğimiz xauusd. Evet, açtık. Günlük bazda da burada çok ciddi bir düşüş görüyoruz. Dün ne söylemiştik arkadaşlar, bakın. Dünkü videonun başlığını sizlere gösteriyorum. 1830 çok kritik demiştik arkadaşlar. Neden 1830 dolar kritik demiştik? Onu da şimdi tekrardan gösterelim. Kanalımıza yeni gelenler için bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 noktada sürekli burası bize destek oluyordu. Ve üst tarafta da 1870 bize direnç oluşturuyordu. Ve bir paralel kanal içerisinde hareket ettiğimizi sizlerle konuşmuştuk. Bakın şu şekilde ve bunu da sarıya boyamıştık. Yine aynı grafik karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Şunu birazcık daha güzelleştirelim. Evet, bu durumda da biz bu kanal kırılırsa eğer bu kanal yüksekliği kadar en az aşağı doğru gitme potansiyeli formasyon gereği vardır arkadaşlar. İlla olacak diye bir şey yok ama bu formasyon gereği aşağı koyduğumuzda da 1790'ları görebiliriz demiştik. Şu an kaçtayız arkadaşlar? 1790'lardayız. 1785'lere kadar gelsek de orada tutunmaya çalışıyoruz. İndikatörlere baktığımda ben bu düşüşün bir miktar daha devam edebileceğini gösteren durumlar izlemliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yine Fibonacci'mizi aldığımızda arkadaşlar Nerelere kadar gidebiliriz diye baktığımızda 1800'lerin kırılması daha da altları tetikledi. Bu noktada arkadaşlar yanlış tarafa açtık yine. Evet, bu noktada arkadaşlar 1785 önemli bir destek. Daha kötü durumda da 1775'ler 72'ler gözüküyor. Bir miktar daha devam edebilir arkadaşlar bu düşüş hareketleri. 5 saatlik grafiğe baktığımda da yine aşırı satış bölgesindeyiz. Dolayısıyla 1775'lerde ons altının dengelenmesi söz konusu olabilir. Buraları takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, günlük baza baktık, 5 saatlik baza baktık. Artık çok fazla vaktinizi almadan arkadaşlar özetimizi yapıp videomuzu tamamlayalım. Ons altında düşüş trendi devam ediyor. 1800 dolar altında kaldıkça destek burada 1800, 1785, 1775. Direnç burada artık arkadaşlar 1800, 1805, 1815 diyelim. Şu araya da şu şeyi sıkıştıralım arkadaşlar. 1775'lerden dönebiliriz diye şöyle bir soru işareti bırakıyorum arkadaşlar. Yine gram altında 402-405 TL aralığında olduğu gibi böyle de notlarımızı koyalım arkadaşlar. Evet, videomuzu arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.